Selam arkadaşlar, ben Erdem ve bugün sizlerle birlikte Roblox'taki ilk oyunumuzu sizlerle oynayacağız. Bugün kolay bir obby buldum. Bakalım ne kadar kolay diye test edeceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Şunu kapatalım. Şimdi nasıl bir obby'ymiş bu? Oo. Kolay dediniz de bu kadar uzun da olmaz yani. Bakacağız abi. Oynayacağız, göreceğiz. Burada ne var? Bu ne? Oyunun yapımcıları galiba. Burada Robux'la alınan şeyler var. İlginç. Neyse arkadaşlar, biz yavaştan obimizi oynamaya başlayalım. Bu arada karakterim nasıl olmuş? Kendim yaptım daha önceden. Beğendiyseniz yoruma yazın. Evet. Şimdi oyunumuza başlayalım. Şöyle bunlardan zıplayalım. Zaten kırmızı parlak olduklarından anlıyoruz. Bu arada ben biraz parkurda iyiyim de. Hop hop lan. Bunu dedikten sonra neden bu yaşanıyor? Neyse. Şimdi şuradan kolayca geçelim. Abicim çok kolay bunlar. Sadece az öncekini sakın aklınıza taşımayın. Şimdi böyle gidiyoruz lan. Bunlar arkadan gidiyor. Ana hızlı olmalıyım. Ana hızlı olmalıyım. Durmamam lazım. Gidiyor mu? Gidiyor. Ha. Nerede bitiyor lan? Ha. Bitti şükür. Ve evet. Geri geldi. Şimdi buradan gidiyoruz. Rengarenk dizmişler blokları. Mavi, mor. Şimdi burada bir halal şey yapacağız. Sarı mı kırmızı mı? Sarı diyorum. Ana doğru çıktı. Mavi diyorum. Aa, mavi olmadı. O zaman sarı, yeşil, turuncu değilmiş. O zaman sarı, yeşil, sarı, yeşil, mor ve sarı. Allah'ım hepsinde öldüm. Böyle bir şey mi olur? Sarı. Abi. Abi. Ben geçmişim lan. Lan niye geri gidiyorum? <laughs> Arkadaşlar öldüm ama kafam ileri gitmiş. Checkpoint'e değmiş. O yüzden buraya checkpoint'e doğdum. Nasıl oldu anladınız siz zaten. Hop. Şöyle toplara zıplayalım. Güzel. Şuralardan geçelim. Oh, zıplamamıza da gerek yok aslında. Abi. Bu mu zor lan? Gerçekten kolaymış lan. Gerçekten kolay da obiymiş. Ama arkadaşlar bu video yaklaşık 5 dakika gelirse sizlerle birlikte zorunu da oynayacağız. Şimdi bu kolay tabii. Hop hop hop.
Şimdi bunların üstünden geçince kaybolacaklar. Evet. Rengarenk olduğundan anladım. Nerede oldum ben? Şöyle hop checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar gerçekten kolaymış ya. Bu ne lan? Lan nereye gidiyorum? Uhu, çok güzelmiş. Lan çok kaydım. Neden? Neyse. Bu çok yol inceliği. Asıl sorun şuradan zıplamak. Oğlum niye bir tane koydunuz lan? Biraz fazla koysaydınız keşke. Öyle de kolay olurdu. Şuraya da geçelim. Tamam. Şurayı da zıplayarak geçeriz. Lan öldüm gene. Demek ki sürekli zıplamayacağız. Ne diyor? Ne haber diyor. Şeyim. Selam dedim mi lan? Türk erkek var mı? Ana beni değil. Ben videodayım, abone oyun. Arkadaşlar siz de bunlar gibi, bunlar abone olursa siz de onlar gibi abone olun ha. Lan gene öldüm. Abicim ben buradan nasıl geçeceğim? Sürekli zıplamayacak mıyım lan? Ana. Abi. Ne diyorlar? Bakalım. İsmin ne? Oo, isim soruyorlar. Soralım. KRAL ERDEM YT. Tabii ki de. Çünkü ben kanal ismimi değiştirdim arkadaşlar. Kral oyuncuydu ama gittim Kral Erdem yaptım. E işte. Şimdi bunlar gene bir tahmin var. Bunu ne yapacağız biliyor musunuz? YouTuber'ların bir taktiği var. Böyle bakıyorlar. Bu boşsa içinden geçer. Bu doluysa üstü görünür. Yani mor. Şimdi bu boş, bu dolu. Yani buradan geçeceğiz. Bu boş, bu dolu. Buradan geçeceğiz. Böyle işte. Tuz ezberleyeyim. Mor, yeşil, siyah. Tamam. Mor, yeşil, siyah. Olay hatırlanacak. Market buradan görünüyor. Ne diyorlar? İstek atabilir misin? Ya bu başkasına diyorlar galiba. Bana demiyorlar değil mi? Bana demiyorlar. Bana demiyorlar. Lan. Lan ekranı şey yapmamla geç oldu. Lan. Arkadaşlar aşağıda Sonic mi var? Vallahi da Sonic var. Dur lan aşağı gidelim. Şuraya bir geçelim. Aşağıda Sonic mi var lan? Vallahi benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. O bir de Sonic. Bir dakika.
Yine bug olacak. Aha. Dediğim bug oldu. Benim kafam buna değilse checkpoint sayılıyor. Neyse. Aşağıda Sonic var arkadaşlar. Bir bakalım, kaydılar. Hadi bakalım. Lan. Abi. Lan kaymadım. Ben kaymadım. Hah, şimdi kayıyorum. Lan. Bu nasıl obby? Kolay dediniz, ölüyor sürekli lan. Neyse lan, dönüyorum. Lan çok hızlı. Kafam gitti lan. Ne diyormuş? Ha, Sonic Speed Simulator. Sanırım bu oyun Sonic Speed Simulator'ın yapımcısı. İsterseniz oyunu da oynarız. Bilmiyorum. Hop. Hop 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 hop. İşte bu. Nom nom nom. Gitmeye devam edelim. Evet. İşte bu kadar. Benim anlamadığım bu tür böyle bir parkurda Sonic'in ne alakası? Ne alaka? Neyse arkadaşlar. Hop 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 hop. İşte bu. Roblox kolay oyun lan. İşte Roblox karakterleri yavaş gittiğinden oynanması kolay. Abicim bu yol kalınmıyor mu lan? Ne uzun merdiven. Ama çıktık. Hop. Şöyle de şunlardan zıplayalım. O kadar basit. Ben Roblox adamıyım lan. Ama baştaki kaybetmeyi sakın aklınıza sokmayın. Neyse, devam edelim. Bu arada arkadaşlar size bir soru daha soracağım. En sevdiğiniz Roblox YouTube kanalı nedir? Zaten ben Minecraft videomda da söylemiştim. Bobby oyunda. Bobby oyunda, eşi yolunda, dilipte dolunca, videoda olunca. Neyse boşver. Bobby oyundanın şarkısını söylemek benim için harika yani. Güzel yani. Amanın anladınız. Bu ne lan? Lan dönen kalelen mi la? Ben dönüyor muyum? Dönmüyorum. Abicim bu dikkat dağıtmak için mi? Gerçekten dikkatim dağıldı. Helal olsun bu oyunun yapımcısına. Neyse. Ama gerçekten dikkat dağıtıcı lan. Öyle dönmeleri var ya, sanki seni de döndürecekmiş gibi ama dönmüyorsun. Buradan zıplamadan da geçilir. Bakın. Bu kadar basit yani. Şöyle, şöyle, şöyle. Niye? Neyse. Bu sefer çok kendime güvendim. Buradan tekte geçeceğim.
Hadi. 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 İşte bu. Tekte geçeceğim dediysem ben tekten geçerim. Var arkadaşlar, bu seri olacak çünkü baksanıza şu parkurun uzunluğuna. Aslında pek de uzun değil lan. Hatta seri olmasın, tek video olsun. Ne dersiniz? Bence güzel fikir. Şöyle gidelim. Zıpla. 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 Oyunda bir de Türk olması da iyiymiş. Şöyle bakalım. Salı. Tam Fenerbahçe renkleri lan. Turuncu. Bu da yeşilden gideceğiz. Mor. Mor dolu. Heh, güzel. Anam, başım dönüyor. Başım dönecek gibi oluyor. Ama dönmedi tabii ki. <laughs> Neyse. Şöyle gidelim. Bunlar yok oluyor mu? Evet. Bundan sonra her obide bu renkli şeyleri gördüğümüzde onun yok olacağını anlayacağız. Dur bakayım. Hangi tarafa gidersem yok oluyor. Mantık he. Gene kolay bir daire zıplaması falan. Gene kolay bir şey. Durun bir dakika arkadaşlar, hemen geri geldim ve şu andan itibaren çok zorlu bir geçti. Neden diye soracaksanız, ben şimdi uzun sürdü gelmem. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben namaza gittim. Yatsı namazına, camiye. Camiye gittiğim için videoyu durdurmak zorunda kaldım ama videoyu durdurduğumda tablet kapandığı için video olarak eklendi yani dosyalara. O yüzden bu ikinci video ama tabii ki birleştireceğim. Bir başka sorunsa oyun olduğunuz yeri kaydetmiyor. Yani olduğunuz yeri kaydettirmiyor. Yani baştan başlatabiliyor. O yüzden ben de baştan sona burayı full geçtim. Arkadaşlar o kadar zorlandık, bir abone olup bir like atın ya. Değil mi yani? Şimdi buradan devam ediyoruz. Burası geri ya da ileri falan olabilir. Bilmiyorum tam olarak. Şimdi böyle devam ediyorduk arkadaşlar. Burayı hatırlayanınız varsa yorumlara yazın. Böyle gidiyor. Yalnız checkpoint'ten devam edeceğimizi sanmıştım. Baştan başlayınca full oradan buraya kadar geldim ha. Gerçekten çok zorlandım. Bir abone bir like hak ediyorum yani. Şimdi en son buraya mı gelmiştik diye hatırlıyorum. Galiba buraya gelmiştik arkadaşlar. Sanırım burasıydı. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Şöyle gitmeye devam edelim. Böyle yanlarda falan çıkıyor.
Hop. Güzel. Hop. Güzel. Hop. Güzel. Ve hop. Hop. İşte bu. Biraz daha gidelim. Hop. Lan ayağımın ucu değdi. Demek ki bu yerde full zıplayacağız. Abicim tekte geçilen yeri ben neden geçemiyorum? Sormayın bana sakın bunu. Yalnız orada bir şey mi gördüm lan? Dur bakalım. Abo arkadaşlar çok uzun lan. Neyse arkadaşlar bitiririz be. Biz kılarız be. Bu parkurları seri olarak mı çekeriz biz? Baştan sona mı yaparız biz? Biz her şeyi tekte yaparız. Tabii Minecraft serim dışında. Neyse. Onu boş verin. Şimdi gidiyoruz, devam et. Devam etmeye. Devam ediyoruz işte, ne bileyim. Sürekli diyemedim lan. Neyse. Hop. Sarı, yeşil, mavi, mor, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mor. Nasıl da saydım renkleri? Evet. Aykut Kaza. Gene bir tüklüyle karşılaştık galiba. Şu beyazlara değmeyeceğiz. Parlak olan şeylerden kaçacağız galiba. Aa, bu ne lan? Abi spiralli bir şey yapmışsınız lan. Lan ben burayı nasıl geçeyim? Bu nasıl kolay abi? Allah Allah. Dur bir. Üstüne mi gideceğiz? He, anladım. Şöyle dikkatlice üstüne gidebilirsem. Nice. Biraz daha gidelim. İnşallah düşmem diyecektim. Düştüm, evet. Azıcık uğraşsak geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Birazcık daha. Birazcık daha. İşte bu. Şimdi bir dönmeç daha var. Buradan dikkatli olmalıyım ve işte bu. Ne? Bu sefer üçgenli bir tane gökkuşağı çıktı. Bakalım kayboluyor mu? Yok, kaybolmuyor. İyiymiş. Ben bunun kayboluyor sandım ama. Neyse. Koyudan açığa bir halkalar görüyoruz. Ne halkası? Soğan halkası. Evet. Çıtır çıtır. Neyse. Yine bir spiral karşımıza çıktı. Şöyle. Böyle gidilir ya. Bence de. Ki yanlı bir şey çıktı ve maviye döndü, evet. Ah, gene düz yol. Neresi güzel lan bu düz yolu? Anlamıyorum lan. Lan. Ah, düşüyordum az daha. Bize düşmek yakışmaz. Az öncekileri saymazsanız. Az öncekileri sakın saymayın. Neyse. Aynı şeyi neden iki kere dedim lan? Neyse. Neyseyi de çok dedim. Neyse.
Anladınız siz. Şimdi. Lan abi. Orada bir takılma oldu la. Neyse. Daha gene neyse diyecektim. Sinirlenmemek elde diyeyim. Ben ne kadar çok neyse dedim ya. Çok galip. Şöyle. Bence yeşil. Çıktı valla. Şimdi bu renklerin hepsini sayayım mı? Bakın. Bordo, turuncu, kahverengi, açık yeşil, pembe, mavi, beyaz, sarı, turuncu, yeşil, magenta, lila, mor, yeşil, pembe, mavi, beyaz, sarı, mor. Ya ben renklerin kralı mıyım neyim? Hepsini saydım tekte. Boşuna mı kralız kanka? Kralım ama hiç kral tacım yok. Sadece Türkiye bayraklı bir şapkam var. Neyse. Bu da pencereler var. Bir o bir de pencere ne alaka? Neyse. İçin dışarı bakayım. Dışarıda yok ki. Dışarı bomboş boşluk. Anladınız siz. Gene bir merdiven. Ana renksiz, bir tek salı renkli ama bu da yok oluyor. Genelde renkliler yok oluyordu ama. Sanırım merdivenler için. Yeşil tonlarında bir merdiveni bulduk gene. Açık yeşil. Salıla yeşil arası. Normal yeşil. Biraz daha en açık yeşil. Koyu yeşil. Kiyan, turkuaz ya da cam göbeği ve koyu yeşil. Ben renklerin ustası mıyım neyim? Siyahtan sarıya doğru. Ne kadar çok renk var lan. O bilenin kulağı acaba renkli olması mı? İlginç. Şuraya da geçelim. Evet. Şurayı da bize bölüm yakışmaz. Amanın hem de ne, aman ne yakışır. Yakışmaz dedim de abi oha. Ana kadar abimiz var. Alan Türkmüş. Sonu Türk'le bitiyor. Acaba o Türk mü lan? Bence Türk. İnşallah bu videodan telif yemem. Bu lafları dedim çünkü. İnşallah telif yemem. Oyuncak kale gibi bir yer bulası.
Lan. Burada yol yok. Sanırım labirent. Küçük bil. Labirentin en sonunda bir sonu vardır. Sonuçta labirent. Evet. Bu kadar dikkatim dağınık, ben birden geçerim sandım ya. Lan karakterim niye? Ha, karakterim geç oluştu. Biraz siyah döndü la. Aşağıda marketi görüyorum ve market çok uzakta. Şimdi hangi yola güvensem? Sadece mavi olan mı? Hem pembe hem de ileride mavi olan mı? Neye güvenen biliyor musunuz? Maviye. Mavi su rengi, deniz rengi ve bu gökyüzünün rengi. İşte ve Sonic'in rengi mavi. Gene boş boş dümdüz gideceğimiz garip grup yollar. Bu yolları hangi alim yaptı ya? Gene gidiyoruz. Gene gidiyoruz. Hop, bak buradaki renkleri de sayacağım bakın. Ten, beyaz, açık kahverengi, koyu yeşil, açık pembe, beyaz, gri, açık gri falan, mavi, lila, açık gri, açık pembe, koyu yeşil ve beyaz. Beyin çok kanka. Bu sefer mavi ve o 5 tane. Maviye mi güvensem maviye güveniyorum yine. Ama maviye çok güvenmeyeyim. Yoksa yanlış yere gidiyorum. Ana gene maviye güveniyorum. Ne kadar ilginç. Şimdi bu sefer mola güveniyorum. Ben gene maviye güveneyim ne olur. Aha gene maviye güveniyorum. 3 mavi çıktı. Zaten bundan sonra mor çıksa bile. Aha 4 mavi lan. Hepsi mavi çıktı. Bir tanesi mor çıktı bir tek. Mavi, lila. Mavi, lila. Mavi, lila. Mavi, lila, ne ilginç. Vallahi tüm renkleri saydım ben lan bu parkurda. Koyulara dikkat et. Ölüyoruz. Ben bu parkuru hiç oynamadım ama nedense kolay geliyor. Zaten kolay o bir.
Hehe. Değil mi yani? Ben niye güldüm lan? Neyse. Hop hop hop. Kaç dakika oldu? 11 dakika. Diğerki videoyla o çok uzun sürecek. Biz en iyisi bunu seri yapalım. Ama yaparsak tek tek geçeceğiz lan. Arkadaşlar siz burayı çok fazla beklemeyin. Ben en iyisi hızlandırılmış olarak sizi bekleyeyim. Hızlandırılmış olarak oyunu oynayayım demek istedim yani. Ya da boş verin. Saçma şaka yaptım be. Hehehehe. Umarım video beğenmişsinizdir. Ben bu parkuru daha fazla yapmayacağım. Parkın sonunda siz zaten görürsünüz. Güzel oyundu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinize dansla bitireyim hemen. Nasıl yazıyorduk? Ha. /e dance. Bye bye. Bye bye.